Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Yepyeni bir Clash Royale videosuyla birlikteyiz. Arkadaşlar en son videoda bu desteği yükseltmiştik hatırlayacağınız gibi. Bununla oynamıştık. Bununla oynamaya devam edeceğim çünkü hani yükseltmeleri bitmeden bir iki video daha çekeyim ki farklı farklı desteler görmüş olalım. Normalde hep aynı videoda oynamaktan sıkıldık. Aynı desteğiyle oynamaktan videolarda. Hadi ilk rakibimizi bulalım bakalım eşleşmeler nasıl olacak. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Adam ne attı lan? Direkt madenci attı. Mini Pekka'yı biraz önüne atsaydık galiba o ateş ruhu şeyde patlamazdı kulede. Adam hızlı bir deste mi oynuyor acaba? <laughs> Son videoda da demiştim, hızlı desteler sıkıntı bizim desteğe karşı. Yavaş deste ise işimize gelir. O atıcıyı atalım yine de ya. Hiç güvenemedim var ya Mini Pekka'ya. Gidiyor saçma sapan hareketler yapıyor bildiğiniz gibi. Kartları görmüyor, etmiyor bazen. Adam toplayıcıyı dikti. Cadıyı atıyorum mecbur. Adam büyük ihtimalle çok şey bir deste oynuyor. Ağır bir deste oynuyor şey attığına göre. Cadıyı diyorum. Toplayıcıyı attığına göre. Ben toplayıcı oynamayı başaramıyorum bu arada. Bu deste de ağır. Buna eklemeye çalıştık. Fakat beceremedim yani, oynayamadım. Adam golem oynuyor büyük ihtimalle. Yani iksir golem oynasa toplayıcıyla oynamazdı. Kuleyi almamız iyi oldu o yüzden. Yani şifacıyı vurmayacak kuleye, tamam. Şeyin evrimi dönecek falan. Aslında var ya, tam ortaya bir tane dev bıraksam şu an oyunu kazanmış olabilirdik. Bu aklıma yeni geliyor ama. Neyse şöyle bir devi atalım. İksir toplayıcıyı da dikti. 3 taca gitmek lazım burada. Çünkü bakın burada alamazsak nane yedik yani. 3 tane şey var şu an adamda. Öfkeyi de bastım. Ulan depremle nasıl yavaşlatıyor. Neyse devamında cehennem ejderini de salacağım. Mini Pekka vuruyor kuleye. Mini Pekka tanklıyor dev. Mini Pekka vuruyor ve kazandık, tamam. Ya kazanamasak bittiydik arkadaşlar, öyle diyeyim. Evet, bir yeni rakibimizi bulduk. Bak gerçekten golem desteleri var ya, şeyle birlikte iksir toplayıcıyla birlikte o kadar güçlü ki deste. Şöyle bir çarpma atalım buna. Açılsın, kule keser herhalde onu gelene kadar diye ümit ediyorum. Elektro ejder cadıyı kesebilir mi sizce? Galiba bizim cadı olduğu için yani bizimki kesemeyecek galiba. Ben cadıyı atayım ya. İskelet falan da çıkaracak hatta. Normalde bana karşı aslılar benim cadımı savunurdu büyük ihtimalle ama bizde olmuyor işte, yapacak bir şey yok. Bizim bu adamı ana kule açtırmamız lazım da onu nasıl yapacağız ki? Şöyle bir cehennem ejderhası atalım. Valkyrie kessin. Önüne de dev atabiliriz aslında var ya, boş göndermek olmaz cehennem ejderhasını. Çok iksir harcadım farkındayım ama bu atak çok güçlü oluyor. Arkasında bir mini pekka attık.
Hadi. Hadi dev ki geçeriz senin sayende orayı diyeceğim de yok, geçemedik. Aslında hala şansımız var ha. Öfke yazsam. Çünkü dev hala ölmedi baksanıza. Yani ölse bile dev, yani cehennem ejderine bakın. Kuleyi tek başına alıyor. Bu ne abi? Bu atak nasıl bir atak ya? Gerçekten çok güçlü bir atak. Ha, Mega Şövalye oynayanlar da böyle yenilmeyi hak ediyor. Yapacak bir şey yok. Böyle çarpmaya atalım, yine çalıyı açalım. Şöyle de cadıyla fıçıyı savunalım. Yine aynı ataktan bu sefer de sağlı bir yapabiliriz aslında. Bu sefer şey de var. Yok gerçi bu sefer yapılmaz ya. Atıcı atıp biz burayı savunalım bir. 2x'te bu adamı yine yakalarız. Cadımız evrimli olduğu için bu arada cadısı kadar iş yaptı neredeyse. Şöyle bir cehennem ejderhası. Onun cadısını kesmek lazım bir şekilde ama. Elektro ejderi şöyle atsam. Tamam, güzel. Önlerini şuradan bir devi bastın mı? Hadi. Tamam, çok iyi. Kuleler devi görüyor. Arkadan şöyle mini Pekka'yı saldın mı? Galiba burada oyunu 3 taca kadar götürmemiz lazım diye düşünüyorum. Bir de öfke basacağım hatta. Tüm kartlar için şöyle güzel bir öfke. Bir tane daha elektro ejder. Mini Pekka hala vurmaya devam ediyor. Tank kartımız kalmamış gerçi ama kuleyi aldık. Vallahi adam şey attı, üzüldüm. Evet, bir yeni rakibimizi bulduk. Adam bol şans diyor. Hadi biz de bol şans diyelim. Ya destenin dediğim gibi tek sıkıntısı iksir maliyeti yani. Onun dışında bence deste mükemmel. 2x'ten sonra çok güçleniyor zaten. 2x'e kadar işte dayandık dayandık dayanamadık. O zaman sıkıntıyı yaşıyoruz zaten maalesef. Ah be, biraz geriden atmak lazımmış atıcıyı, şey kule görmedi şeyi. Şu adamın oynadığı kart var ya, bu da çok güçlü. Top arabası. Şöyle bir cehennem ejderi çıkarsak. Şöyle de bir dev atsam. Devi görse diyeceğim de görmedi maalesef. Şöyle bir çarpma atsam görür müsün devi? Tamam. Ya burada şeyi mecbur attım. Devi. Cehennem ejderi de tamam, orada kaldı, güzel. Onun orada kalması iyi oldu bizim için. Bu arada bu şok birlikleri bize bayağı sıkıntı çıkarabilir. Bakıp göreceğiz onu. Kestiremiyorum şu an tam. Şöyle bir mini Pekka bırakabilir miyiz? Bırakalım mini Pekka'yı. Gerçi cadıyı yedi ama. Orada top arabasını şey yapsana. Orada kalmasını sağlasanıza ya. Hadi. Abi niye olmuyor şu ya? Öfke atalım. Ya şunu yapmasam şu kart çok güçlü. Top arabası gerçekten çok güçlü bir kart. Vuracak mı Valkür? Bir tane vuruyormuş. Onu da öğrenmiş olduk.
Biraz yani desteği çok güçlü bence. Hepsi 14 seviye şu an. Tabii yükseltmeler sayesinde de. Yükseltmeler gidince ne olacak? İşte önemli olan orası. O zaman da deste iş yaparsa bir şey diyeyim mi? Yani bu deste main destem olur. Yani yükseltmeler gidince gerçi iş yapmaz. Hepsi 11 seviye kalır ama demek istediğim ileride tekrardan güçlendirmeleri aktif edebiliriz. Yani geliştirmeler yaparak bu desteği kasabiliriz. Tamam, elektro şeyini çıkardı büyücüsünü. Gerçi bizim dev öldü. Bunun daha fazla bu hata desteklemeye bence pek bir gerek yok. Şöyle cehennem ejderhası koysam o kuleye vuracak mı? Kuleye vuruyor maalesef. Şöyle mini pekka. Arkadan bir güzel çıkamadık ya. Şu an istediğim gibi bir atak yapamadım. Tamam, onun birini daha kesseydin iyiydi be. Şöyle bir atıcı. Atıcı bunları savunur ya. Arkadan devle çıkacağım o yüzden. Yani atıcı bu iş için var yani. Savunma yapmak için. Devle arkadan yavaştan geliyorum artık. Şöyle bir elektro ejder. Şöyle de bir cehennem ejderhası. Gerçi Valkyrie'nin evrimi bozdu bizi biraz ama. Mini Pekka silahşörü de götür. Adamın destesi bu arada güzel dayanıyor bize karşı. Hatta bizden güçlü olabilir adam. Şöyle bir dev. Büyücü falan yani cadımızı falan baksanıza mahvediyor. Şöyle bir atıcı. Yine atıcının savunmasına kaldık da bu sefer fena geliyor. Burayı savunursak ama maçı kazanacağımıza inanıyorum. Yani sırf burayı savundun sen maçı kazan demesi lazım bize, anladınız mı? Öyle bir savunma olur burayı savunursak. Şöyle bir çarpma attım silahşör fazla vurmasın diye. Abi kart yetişmedi. Devimiz yok. Devimiz yok. Devimiz. Evrimli şey boşa gitti. Ben kartlar döner diye düşünüyordum. Kartlar niyeyse dönmedi. Şöyle bir atıcı. Şu havadan attığı makine var ya, o oyunu bitirdi ya. Gerçekten oyunumuzu mahvetti yani şu. Ney bunun adı? Uçan makine miydi neydi? Uçurtturdu bizi yani. Hala iş yapıyor baksanıza. Oyunun yani gerçekten bug'ı ya bu kart. Bazen o kadar iş yapıyor ki. Burada şeyle tanklattırdım. Ardına bir dev atacağım.
Yok arkadaşlar, adam yani geçittirmiyor. Ya bu kadar savunma kartı oynaması normal mi adamın sizce? Yani şu kartlara baksanıza. Bu ne abi? Saçmalık. Silahşör, büyücü, yani elektro büyücü, uçan makine. Bu kadar havadan vuran, havaya vuran şey kart oynaması enteresan geldi gerçekten. Yani maçı uzatmalarla verdik ama yine de çok büyük farkla verdik. Evet, artık biz onun sonrakini bulduk. Adam bize teşekkürler diyor. Niye teşekkürler dedi acaba? Şöyle bir atıcı atalım. Yok, destede büyük eksik var arkadaşlar, ben diyorum. Destede şey yok yani. Fişekçiyi falan çıkaracak kart yok. Çarpma yetmiyor. Hah, çarpma. Fıçıya da yetmiyor yani. Adam bedavadan vuruyor yani hasarını. Bunu çözmek lazım. Yoksa çok sıkıntı yaşarız biz. Gerçi bu desteğiyle oynamayacağım büyük ihtimalle full ama yani bir revize falan olur bu deste. En azından bir sarmaşık falan ekleyebilirim. Şöyle bir elektro ejder atsak. Bunu ana kuleyi açtırsam bu arada çok güzel olur. Açar mı ana kuleyi? Hadi. Güzel. Fıçısı var ya, çarpmayı kullanarak şey yapabiliriz yani. Baksana üfürükçü de var adamda. Hem üfürükçü hem fişekçi. Ve bizde oklar yok. Atıcı atalım. Sadece köprüden spam yapıyor. 2x'te bunu yeneceğiz eminim. O prens şarjlı bir şekilde vurmaz. İki kule de açık. Tam öfke atalım. Şöyle adam da solla atmaya başladı ha. Ana kule var diye. Gerçi orayı da görüyor herhalde ana kule. Lan yeter bir sal ya. Köprüden sadece spam yapıyor arkadaşlar. Bu ne böyle ya? <laughs> Çok komik la. Vallahi komik ha. Bak şaka demiyorum ha. Çok komik adamın yaptığı. Evrimli elektrojleri bekletiyorum. Bekle, sana 2x'te neler olacak? Başına neler gelecek sen bir bekle. İnanılmaz adam ya. Birazdan devimizi görecek. Devi mecbur prensin önüne atıyorum. Yapacak bir şey yok. Adam kandırdı bizi arkadaşlar. Tersten oynadı. Evrimli elektro. Şöyle bir çarpmazsam. Evrimli elektromuz güme gitti. Maalesef. Öfke atmaya gerek yok. Buraya büyük ihtimalle şeyi atar. İskelet sürüsü mürüsü atar da. Attım ya. Niye gerek yok deyip attım bilmiyorum ama. Yani bizde de sıkıntı var galiba. Şöyle cadı. Şöyle dev.
Hadi cadı, hadi yaşa biraz daha. Arkasına bir mini pekka salacağım. Şuraya da bir öfke. Şu an çevirmiş olabiliriz maçı. <laughs> Bak spam'a devam etsen. Hala atıyorsun kartları benim bildiğim kadarıyla. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalda bu tarz içeriklerin devamı var. Bakabilirsiniz. Hoşunuza giderse abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.